Herkese merhabalar. Daha önce benim de videosunu yaptığım sütleğen otu doğada görüntüledim. Burada bolca varlar ve çok değişik tonlarda renkleri var. Bakar mısınız? Pembeye yakın bir renk. Burası turuncu renkli. Bakın her yer sütleğen otu. Hepsi de farklı farklı tonlarda. Bakın buradaki de tamamen yan yana olmalarına rağmen yeşil renkli sütleğen otu. Burası yol boyu. Her taraf sütleğen otu. Çok da şıklar gerçekten. Ben de kendi bahçemdeki sütleğen otunu böyle yol kenarında bir yerden almıştım. Zaten burada her renk var burada doğanın içinde. Harika, dekoratif, çok güzel bir bitki. Şuna bakar mısınız? Sizlerle de paylaşayım istedim. Daha önce ayrıntılı bilgi olarak videomda var. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Ben videomu bitirmiştim ama bu sütleğenlerle başka bir yerde karşılaştım. Ve biraz daha cinsleri sanki değişik geldi bana. Onları da göstereyim istedim size. Tabii bu arada karşımıza da keçiler çıktı. Çok da güzeller. Daha önceki videoda Denizli civarlarında çekmiştim sütleğen otlarını. Burada da Burdur taraflarındayız. Her taraf sütleğen dolu. Çok çok güzel bir yer. Bakar mısınız manzaraya? Tabii bu sütleğen otu bakın yani dağda, taşta, her yerde çıkıyor. Daha önceki ayrıntılı videomda da söylemiştim. Susuzluğa inanılmaz dayanıklı. Burada zaten yağmur haricinde su görmesinin mümkünatı yok. Dolayısıyla bahçelerde de rahatlıkla dekoratif olarak kullanılabilecek bir bitki. Daha önceki videomun linkini de açıklamalara bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz.
Abla merhaba.
Merhaba.
Ne kadar güzel yerde yaşıyorsunuz.
Güzel mi gerçekten?
Çok güzel.
Çok.
Çok güzel.
Sizin şehir memleketi şeysi gibi olmaz ama sizin orası gürültülüdür.
Evet, evet.
Bizim burası sakin.
İşte ondan güzel.
Çok güzel.
Evet.
Memleketimin her yeri ayrı güzel.
Oranın da vardır güzel yeri de.
Ben de yaklaşıyorum keçilere ama hiç böyle ürkme, korkma gibi tavırları da yok. Hepsi yemeye devam ediyorlar. Çok güzeller gerçekten. Sütleğen de yiyor musunuz siz? Sütleğen de bahanemiz oldu sizi çekmek için. Çok güzel. Harika. Sadece kuş sesleri var. Güzel bir bahane oldu sütleğen otu, değil mi? Her şeyi çektik sütleğen <laughs> haricinde. Senin de saçın mı var alnında? Çok güzel. Buradaki sütleğenleri de paylaşayım dedim bahaneyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.